Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda fonksiyonlar konu başlığının ünite testlerini çözeceğiz. Birinci ünite testiyle ve birinci sorusuyla başlayalım. Şimdi bize bir tane doğrusal fonksiyon verilmiş. Eksi 2x artı 6. Buna göre a çarpı b kaçtır deniyor. Y eşittir mx artı n gibi ifadelerde, yani birinci dereceden fonksiyonlarda buradaki n sayısı y ekseni kestiği nokta iken buradaki m sayısı fonksiyonun neyi oluyor? Eğimi. Yani mesela burada 6 sayısı aslında y ekseni kestiği nokta, yani b sayısıdır. Eğimi de eksi 2'dir. Yani x'in katsayısı. M de nedir? Eksi 2. Peki eğim neydi? Karşı bölü komşu değil mi? X ekseniyle yaptığı açının tanjantı, yani şu açının tanjantı. Karşısını komşusuna böldüğümüzde, yani 6'yı kaça böldüğümüzde cevap 2 çıkacak. Tabii ki 3'e. Dolayısıyla şuradaki a sayısında 3 olması lazım. Bu arada eğimin eksi çıkması doğrunun sola yatıklığıyla alakalıdır. Tamam. Sol tarafa doğru yatık olduğu için eğimimiz negatif. Veya bu bir yol. Mesela B'yi 6, A'yı 3 buldum. Çarpımları kaç? 18. Başka nasıl yapabilirsiniz? Başka deneyeceksiniz arkadaşlar. Mesela A noktası, şuradaki A aslında A'ya 0 noktasıdır. Yani X'e A, Y'ye 0 vereceksiniz. X'e A, Y'ye, yani fx demek Y demek ya. Y'ye 0 verdiğinizde bakın 0 eşittir. Eksi 2A, çünkü x yerine A yazdım, artı 6. Buradan 2A eşittir 6, A eşittir 3 bulunur. Şuradaki nokta hangi nokta? Buradaki nokta da 0'a B noktasıdır. Yani x'i 0, y'si B. O zaman da bu sefer y yerine B yazacaksınız. X yerine de 0 yazacaksınız. Zaten x yerine 0 yazdığınızda bakın burası 0 olur. B direkt 6 çıkar. Ve 6 ile 3'ün çarpımı 18 olarak bulunur. İkinci soruyla devam edelim. Bir tane fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Mutlaka buraya bakınız ilk başta. Diyor ki fx eşittir 0 denkleminin kökler toplamı kaçtır? Şimdi fx demek y demektir değil mi? Yani diyor ki y eşittir 0'ı sağlayan acaba x'ler var mı? Şöyle düşünün. X virgül y ikilileri vardır. Fx'i 0 olan, yani y'si 0 olan, ki o noktalar x virgül 0 şeklinde olan noktalardır. Y'si 0 olan noktalar kimin üzerindedir? X'in üzerindedir. Aslında bize arkadaş x'in üzerindeki noktaları soruyor. Yani Fonksiyon x'in üzerinde hangi x değerlerinden geçiyor? X ekseni üzerinde hangi x değerlerinden geçiyor? Bakın eksi 2'de, 3'te ve 5'te geçiyor. Yani eksi 2 aslında eksi 2,0 noktasıdır. Burası 3'e 0 noktasıdır. Burası da 5'e 0 noktası. Dikkat ederseniz hepsinin y'si 0. Y demek fx demek, fx'i 0 demek. O yüzden bizden istediği noktalar eksi 2, 3 ve 5 noktaları. Bunların toplamı da kaç yapar? 6 yapar deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Üçüncü sorudayız. Şekilde fx polinom fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fx polinomunun sabit terimi kaçtır deniyor. Şimdi bir fx bir polinomsa arkadaşlar, işte bla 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 burada işte katsayıları var falan. Polinom olduğu için hatta bakın burada bu polinomu biz yazabiliriz bile. İsterseniz yazmayı deneyeyim. Ne yazacağım? Eksi 2'den geçiyor. Demek ki bunun x artı 2 gibi bir çarpanı var. 2'den geçiyor. Demek ki bunun x eksi 2 gibi bir çarpanı var ki 0'a eşitlediğimiz sayı 2. Bir de tam 5'e geliyor ama aşağıya inmiyor. Yani ne var orada? Çift katlı kök var. X eksi 5'in mesela karesi diye yazabilirim. Başına da a sayısı koyarım. Alın size bu verilen grafiğin ifadesi. Şimdi biz bir polinomda sabit terimde ne yazarız? Tabii ki sabit terimde x yerine 0 yazarız. Hangi polinomsa o polinomda x yerine 0 yazarız. Mesela fx polinomunun sabit terimi istiyorsa x yerine 0 yazıyor. Yani f0'ı soruyor adam aslında bize. Çünkü polinomlar dersinde umarım çalışmışsınızdır. Bir polinomun sabit terimi sorulduğunda x yerine 0 yazılır. Mesela şöyle anlatmak isteyeyim size. Px polinomunun sabit terimi P0'dır. Ama Px artı 1 polinomunun sabit terimi P1'dir. Çünkü her zaman x yerine 0 yazılır. Öğrencilerde şöyle bir yanlış algı var. Hep P0'dır sabit terim. Hayır. Px polinomunun sabit terimi P0'dır. Ama Px artı 1 polinomunun sabit terimi x yerine 0 yazılarak P1'dir diyeceğiz. Aynı mantık fx polinomunun sabit terimi soruluyorsa fx'teki x yerine 0 yazacağız. Yani f0 soruluyor bize. Yani 0'ın görüntüsü soruluyor. Bakın o da hangi sayı? 0'ın görüntüsü. Eksi 3 sayısı. Böylece Adana'yı işaretleyebiliriz. Tamam. Evet. 4, 5, 6 ve 7. soruları grafiğe göre işaretleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Eksi 4 virgül eksi 2 ile sınırlandırılmış. Bir de 7 ile 6 7,6 noktasında sınırlandırılmış bir fonksiyonumuz var. Şuradan bir rengi değiştireyim ben. Şimdi diyor ki buna göre fx fonksiyonu maksimum ve minimum değerlerinin, bakın dikkat edin, değerlerinin diyor. Değer demek y demektir. Buna çok dikkat ediniz. Y'lerin toplamını soruyor. Maksimum minimum değerleri. Arkadaşlar sınırlı fonksiyonları maksimum minimum değerleri uç noktalarında olabilir. Yani şöyle anlatmaya çalışayım. Mesela bu fonksiyon aslında şöyle geliyor. Azalarak sonra tekrardan artıyor. O zaman şu nokta işte minimum noktası diye tabir edilebiliyor. Aynı şekilde artıştan azalışa geçtiği nokta şu nokta maksimum. Azalıştan artışa geçtiği nokta şu nokta minimum. Bakın artıyor ya, sanki burada azalıyormuş gibi düşünüp artıştan azalışa geçtiği nokta yani maksimum noktası olarak kabul edilebiliyor. Bakın bunlar nokta. Yani mesela minimum nokta dediğimizde şurası eksi 4 virgül eksi 2 noktasıdır. Ama bunun minimum aldığı değer eksi 2'dir. Değer dediğimiz y'dir. Yani y'sine bakacağız. Minimum değeri eksi 2. Maksimum değeri bakın bu nokta eksi 1'e 3 noktasıdır. Ama maksimum değeri 3'tür. Minimum değeri bakın şu nokta mesela 3'e eksi 4 noktasıdır. Ama değeri için y'ye bakacağız. Eksi 4'tür. Bu noktada 7'ye 6 noktasıdır ama y'ye bakacağız. Maksimum değeri 6'dır. Bize bunların toplamı soruluyor. Yani eksi 6 artı 6 birbirini götürüyor. Bir tek 3 kalıyor. Böylece Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Tamam. Hadi bakalım 5. soruya geçelim. Diyor ki 5. soruda fx fonksiyonun artan olduğu aralıklardaki x tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi artan olduğu aralıkları bulacağız. Şimdi öncelikle şunların hepsini bir silmek istiyorum sizler için. Ve artan olduğu aralıklara bir bakalım. Şimdi artan demek ne demekti? Soldan sağa doğru hareket edeceğiz. Oklarımızı çizeceğiz. Oklar yukarı doğru gidiyorsa bu fonksiyon artandır. Bunun önceki testlerinde anlatmıştım sizlere. Artan olduğunu, olup olmadığını nasıl anlayacağız? Oradan tekrar edebilirsiniz ama burada tekrar gösterecek olursam oklarımı soldan sağa doğru hareket ettirerek çiziyorum. Şimdi bazı arkadaşlar hocam neden soldan sağa doğru hareket ettirdiğimizi sorabilir. Sayılar soldan sağa doğru artar. Eğer sayılar arttıkça görüntüleri de artıyorsa o zaman bu fonksiyon artandır diyoruz. O yüzden okların yönü önemli oluyor bizim için. Oklar yukarı doğru hareket ediyorsa yani görüntüler yukarı doğru hareket ediyor anlamına geliyor. Yani x ekseninde sağa doğru artış varken y ekseninde de artış olduğu anlamına geliyor. Bu sebeple mesela eksi 4 virgül eksi 1 aralığında yani hangi noktalarda işte bu aralıklardaki mesela eksi 4 noktasında artandır, uçlarda artandır veya azalandır demiyoruz. Bakın aralıklardaki x tam sayı değerleri diyor. Aslında uçları kapalı alacağız. Çünkü Milli Eğitim kapalı alın diyor. Mesela şöyle eksi 4 virgül Eksi 1 aralığında ama kapalı alıyoruz bakın artandır. Sonra azalıyor oklar. Sonra tam şurada tekrar neye geçiyor arkadaşlar? 7'ye kadar artışa geçiyor. Yani tabii ki tam burada dediğimiz yer x'in görüntüsü şurada bakın. 3 ile 7 aralığında x'in 3 ile 7 olduğu aralıklarda yine artışa devam ediyor. Buradaki tam sayıları toplayınız diyor bize. Yani eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 0 değil pardon özür dilerim. Eksi 1'e kadardı. 3, 4, 5, 6, 7 sayılarını toplayınız diyor. Zaten şuradaki 3, 4, şuradaki 3, 4 ile gider. Şurası eksi 3, 5 daha ne yapar? 2, 6, 7 daha 13, 2 daha 15 bizim doğru cevabımız olacak. Yani Denizli'yi işaretleyeceğiz. Evet, 6. sorudayız. Diyor ki azalan olduğu aralıklardaki tam sayıları topla. Hemen bakalım, tekrardan geri dönelim. Bu sefer de okların azaldığı aralıklara bakacağız. Yani şuradan aşağı doğru hareket ettiğimizi düşünürsek ama hareketimiz hangi x değerinden başlıyor? Eksi 1. Hangi x değerinde sonlanıyor? Artı 3. Eksi 1 ile artı 3 aralığında, kapalı aralığında bu fonksiyon azalandır diyebileceğiz. Tamam. Böylece başka da azalan olduğu bir aralık yok. Bu değerleri toplayacağız. Yani eksi 1, 0, 1, 2, 3 sayılarını toplayacağız. Ki bu da kaç yapacaktır? 5. Şimdi bu arada 5. ve 6. soruya bakan arkadaşlar şöyle bir yanılgıya düşebiliyorlar. Şöyle bir tartışma içerisine düşebilirler. Hemen onu da söyleyelim. Hocam az önce mesela eksi 4 virgül eksi 1 aralığında ki kapalı aralığında bu fonksiyonun artan olduğunu söylediniz. Ayrıca eksi 1 ile 3 aralığında da bu fonksiyonun 6. soruda da azalan olduğunu söylediniz. Şimdi eksi 1 noktasını düşündüğümüzde hem azalan olduğu aralığın içerisinde hem de artan olduğu aralığın içerisinde kalıyor. Biz buna nasıl hem azalan hem artan diyebiliriz şeklinde bir algıya düşebilirsiniz. Bunu şöyle cevaplandırmak istiyorum. Şimdi nokta üzerinde artanlık azalanlıktan aslında bahsedilmez arkadaşlar. Yani mesela eksi 1'de artan mıdır demem size ya da Milli Eğitim de demez. Dolayısıyla siz nokta üzerinden yorum yapmayacaksınız. Siz aralık üzerinden yorum yapacaksınız. Diyeceksiniz ki şu kapalı aralıkta eğer tanımlıysa tabii ki mesela eksi 4'ün içerisi boşsa siz kalkıp eksi 4'ü elbette açık aralık yapacaksınız. Ama Zaten tanımlıysa siz onun kapalı aralığında artanlığını veya azalanlığını söylemek zorundasınız. Milli Eğitim buna dikkat ediyor. Siz de lütfen dikkat ediniz. Tamam. Tekrar söylüyorum. Nokta üzerinden artanlık azalanlık değil, aralık üzerinden artanlık azalanlık sohbeti yapılır, sorulur. Ve ona göre de eksi bir noktası hem artan olduğu aralığın içerisinde hem de azalan olduğu aralığın içerisinde olabilir arkadaşlar. Zaten eksi 1 ile 3 noktası maksimum noktadır. Yani bu tam sınırda bir noktadır. O yüzden bu tartışmayı umarım burada sonlandırmış olacağız. Yani biz 6. sorunun cevabını da B olarak, yani 5 hangi sayılar onlar? Eksi 1 ile 3 arasındaki tam sayılar, eksi 1 ve 3 dahil, bunların toplamı da 5 olarak karşımıza çıkacak. Evet, 7. soruya bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Fx eşittir 0 denkleminin kökler toplamı A ve f0 B'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır deniyor. Bir kere fx eşittir 0 denkleminin kökleri nelerdir? X ekseni kestiği noktalardır. Bunu ikinci soruda da tartışmıştık sizlerle. Yani x ekseni nerede kesiyor? Bakın eksi 3'te kesiyor. 1'de kesiyor ve 5'te kesiyor. Dolayısıyla bunların toplamı, bunlar köklerdir. Hangisinin kökleri? Fx eşittir 0, yani y eşittir 0 denkleminin kökleridir. Bunların toplamı da kaç yapıyor? 3 yapıyor. O zaman A sayısı kaç olacaktır? 3 olacaktır. Ardından ne diyordu? Bir daha bakalım. Bir de f0 b'dir. 0'ın görüntüsü de b'dir. 0'a gelelim. Yukarıya bakalım. Bakın tam 0'ın hizasında fonksiyon 2'den geçiyor. Yani b'nin de 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ardından bize neyi soruyordu? A ile b'nin toplamı. O zaman 2 ile 3'ün toplamı, cevaba da C diyeceğiz. Evet arkadaşlarım, sayfa 30'dayız. 8. soruyu çözelim. Diyor ki fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi 2,4 aralığındaki ortalama değişim hızı nedir? Ortalama değişim hızını bulmanın yolları var arkadaşlar. Bir formül işte, neydi o formül? Fb eksi fa bölü b eksi a. Tabii ki burada a yerine eksi 2, b yerine 4 yazacağız. Yani f4 eksi f eksi 2 bölü 4 eksi eksi 2. F4 4'ün görüntüsü ki 6. Eksi 2 eksi 2'nin görüntüsü eksi 3. O zaman 6 eksi eksi 3 bölü 4 eksi eksi 2. Aşağısı 6, yukarısı 9. 9 bölü 6'dan doğru cevabımız 3 bölü 2 olarak bulunur. Eğer formülü ezberlemek istiyorsanız bu şekilde yapacaksınız. Yok hocam ben formülü ezberlemek istemiyorum derseniz şöyle yapıyoruz.
Eksi 2'nin görüntüsü ile 4'ün görüntüsü arasında bir doğru parçası çiziyoruz. Bu doğru parçasının eğimini hesaplıyoruz. Yani karşı bölü komşu tanjant yapacağız. Bakın şurada bir üçgene tamamladığımızda şu mesafe toplamda 9 birim. 6 ile eksi 3 arasındaki mesafe. Yatay mesafe eksi 2 ile 4 arasındaki mesafe 6 birim. Şu açıya alfa dediğimizde karşı bölü komşu yaptığımızda 9 bölü 6 3 bölü 2 olarak karşımıza çıkıyor. Eğim negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bu doğru sağa yatık olduğu için eğim pozitif. O zaman artı 3 bölü 2'dir deyip Bursa'yı da bu şekilde işaretleyebiliriz. Evet, 9. sorudayız. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Fx eşittir 0 denkleminin tek katlı köklerinin toplamı 10'dur. Arkadaşlar bakın eksi 2'de teğet geçiyor. Dolayısıyla eksi 2'de çift katlı bir kökü var. Ama 3 olsun, 7 olsun. Bunlar deyip geçtiği için buralarda işaret değişimi var. İşaret değişimin olduğu yerlerde tek katlı kök olarak kabul edilir. Bunları toplamının 3 ile 7'nin toplamının 10 olduğunu söyleyebiliriz. Böylece birinci ifademiz doğru olur. Diyor ki f'nin bir çarpanı x artı 2'nin karesi olabilir diyor. Tabii ki doğru söylüyor. Çünkü madem eksi 2'den geçiyor, eksi 2'den teğet geçiyor. Çift katlı kök olduğunu söyleyebiliriz. Yani kuvveti 2 de olabilir, 4 de olabilir, 6 da olabilir. X eksi 2 dememizin sebebi de şuraya x artı 2 dememizin sebebi de x artı 2 0 eşitlediğimizde x eksi 2 yapar. Yani eksi 2 noktasında teğet geçecek. Yukarıya 2 yazdığımızda bunun çift katlı kök olduğunu, böylece teğet geçtiğini söyleyebiliriz. O zaman bunun bir çarpanı da x artı 2'nin karesidir. X artı 2'nin karesi olabilir ifadesi doğru oluyor arkadaşlar. Diyor ki f en az 3. dereceden bir fonksiyondur. Arkadaşlar en az 3. dereceden değil, en az 4. dereceden bir fonksiyondur. Çünkü burada mesela eksi 2'nin çift katlı olduğunu söylüyorsak orada x artı 2'nin karesi. 3'ün tek katlı olduğunu söylüyorsak x eksi 3. 7'nin tek katlı olduğunu söylüyorsak x eksi 7. Şimdi burada x kare gelir. Buradan x gelir. Buradan da x gelir. Çarpıldığında üstleri toplayalım. X üzeri 4. En az x üzeri 4. dereceden olur deyip en az 3. dereceden deyip 4. dereceden olur deyip üçüncüsüne yanlış diyeceğiz. Yani cevabımız 1, 2 Denizli oluyor. Evet arkadaşlarım 10. sorudayız. Şuraları bir sileyim sizler için ve çözüme başlayalım. Diyor ki eksi 6,8 tanım aralığında bakın tanımlanmış. Başka da ne sol tarafa gidilmiş ne sağ tarafa gidilmiş. Sadece sınırlanmış. Eksi 6'nın görüntüsü 0, 8'in görüntüsü de 0. Bu aralıkta artıp azalan bir fonksiyon var. 0'ın görüntüsü 4. Eksi 6 bir kök, 3 bir kök, 8 de bir kök.
Buna göre diyor ki fx büyüktür 0 eşitliğini sağlayan x tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Yani şimdi fx büyük 0 demek y'nin sıfırdan büyük olması demektir. Fx demek y demek. Y ne demekti arkadaşlar? Görüntü demek. Yani diyor ki adam görüntüleri ne zaman pozitif olur? Yani y'nin pozitif olduğu yerler şuralar. Yani diyor ki bu fonksiyon ne zaman x ekseninin üstünde yer alır? Ne zaman? Bakın hep buralarda x eksenin üstünde, üstünde, üstünde. Ne zaman x eksenin altına geçiyor? Tam 3'te. Yani eksi 6 ile 3 aralığında, eksi 6'da da 3'te de 0 oluyor. O yüzden bunları açık yapıyorum. Eksi 6 ve 3 aralığında bu fonksiyonun görüntüleri hep pozitif. Yani x eksenin üstünde kalıyor. Bu aralıkta fx sıfırdan büyük oluyor. Bu arada eşitlik verilmemiş. Mesela bazı sorularda buralar eşit olur. O zaman eksi 6 ve 3'ü dahil edeceksiniz. Ama bu soruda eşitlik yok. O zaman bu eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 noktalarında görüntüler pozitif oluyor. Bizde bunları toplamı soruluyor. Şurası zaten 0 yapacaktır. 5, 4 daha 9, 3 daha 12 ama bunların eksileri eksi 12 bizim doğru cevabımız olacak. Evet, 11. sorudayız. Diyor ki yukarıdaki verilen fonksiyonlardan hangileri R'den R'ye artandır? Bir kere birinci 3 bakalım ilk ikisi birinci dereceden bir fonksiyon. Yani ikisi doğru belirtir. Doğruların artanlığını, azalanlığını eğimlerine bakarak araştırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer doğru sağa yatıksa eğim pozitiftir. Eğim pozitifse bu doğrunun artan olduğunu bu fonksiyonun. Eğer doğru sola yatıksa eğimin negatif olduğunu, yani bu fonksiyonun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Eğim neydi? Eğim de mx artı n'deki m sayısıydı. Yani x'in katsayısı. O zaman x'in katsayısına bakacağız. Pozitifse artan, negatifse azalandır diyeceğiz. Bakın x'in katsayısı 1 bölü 2. 1 bölü 2 pozitif bir sayı. O zaman bu artandır diyebiliriz. Ama ikinci öncülde x'in katsayısı eksi 2 olduğu için ve eksi 2 de negatif olduğu için buna azalandır diyeceğiz. Fx eşittir x kare parabolü. Bu bir parabol belirtir ki parabol nasıl çizilir? Bakın şöyle çizilir. Yani bu eksi sonsuz ile 0 aralığında azalan iken 0 ile artı sonsuz aralığında artandır. Yani bu hem azalan hem artandır. Ama bu ne diyor? R'den R'ye artan olmasını istiyorsa o zaman biz buna sadece 1 diyebiliyoruz. Evet, 12. sorudayız. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre mutlak fx eşittir 1 denkleminin kaç tane kökü vardır? Tabii ki burada bir fonksiyonun mutlağının grafiği nasıl çizilir bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmek de çok kolay çünkü bir ifadenin mutlağı alınırken x eksenin altında kalan kısmın x'e göre simetrisi alınarak çizilir arkadaşlar.
Yani şu aşağı kısmın, yani eksi 1'den başlayan ve artı 1'e doğru giden sayıların görüntülerini bakın maviyle belirttim. Bunun simetrisini alacaksınız yukarıya doğru. Yani şöyle x'e göre simetrisini alacaksınız. Eksi 2 değil de artı 2'den geçecek. Sadece bu kısmı, tamam mı arkadaşlar? Diğerleri aynen kalacak. Bakın burayı tekrar siliyorum. Şurası iptal olacak. X ekseninin altında kalan kısım iptal olacak. Diğerleri aynen olacak. Aynen çizilecek. X eksenin yukarısında kalanlar aynen çizilecek. X eksenin aşağısında kalan görüntüleri ne yapacağız? Eksiyle çarpıp onları pozitif yapacağız. Bir fonksiyonu dışarıdan eksiyle çarpmak onun x'e göre simetrisini almak demektir. O yüzden negatif olanları eksiyle çarparak onu pozitif yapmış oluyoruz. Eksiyle çarpınca da x'e göre simetrisini almamız gerektiğini daha önceki videoda göstermiştim sizlere. Evet, şu an maviyle gösterdiğim mutlak fx'tir arkadaşlarım. Diyor ki mutlak fx ne zaman 1 olur? Şimdi mutlak fx'in tamamına y dediğimizde y ne zaman 1 olur diyor. O zaman biz ne yapacağız? Birden geçen bir tane fonksiyon çizeceğiz. Bakın şuradan birden geçen bir fonksiyon. Yani y eşittir 1 doğrusu çiz. Aa, çizdim. Bakın burada da hazır var. Y eşittir 1 yazmışlar. <laughs> Ekstradan yazmayayım. Daha doğrusu ben yazdım da az önce. İşte bu çizdiğim doğrunun adı y eşittir 1 doğrusu. Yani birden geçen x eksene paralel olan bir doğru. Yani biz y eşittir 1 doğrusunu acaba kaç tane x değeri kesiyor ona bakacağız. Bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4 tane nokta, 4 tane x değeri. Bakın birisi burada. Birisi burada x1, x2, birisi burada x3, birisi burada x4. 4 tane x değerinin görüntüsü 1'e gider. O yüzden 4 tane kökü vardır deyip Adana'yı işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlarım, bir testin daha sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.